Kalleşe bak ya. Yalnız gelmedin ha. Ulan bunu beklemiyordum hiç ha.
O değilmiş beyim. O haber etmemiş jandarmaya. Konaktaki adamımız aradı.
Konaktaki adamımız mı? Kim? Kim aramış? Ne demiş? Kim haber vermiş jandarmaya?
Elif Hanım beyim.
Elif mi?
Necip Bey olayı da çıkmış ortaya. Cinayetten arıyorlarmış sizi.
Şerife.
Dinliyorum. Tamam. Etrafı iyice arayın. Her yere de bakın. Maalesef bizim çocukların elinden kurtulmuş Elif Hanım. Ama siz hiç merak etmeyin. Onu mutlaka yakalayacağız. Gidebileceği her yere bakıyoruz.
Komutan Bey ne olur her yere bakın, iyice bakın, yakalayın onu. Bu adam hasta, manyak. Abisini öldürttü bu. Bizi haydi haydi öldürür.
Size güveniyoruz komutanım.
Siz hiç merak etmeyin. Durumdan haberdar olmuş olabilir. Güvenlik için buraya da birkaç asker bırakacağım. Ben şu kaydı alabilir miyim?
Hah, hemşire, nasıl kendine geldi mi?
Biraz dinlensin kendine gelir.
Kızım, oğlum, yani hastanın kocası, onu gördün mü?
Yok teyze, benim mesaim yeni başladı. Kimseyi görmedim ben.
Nereye kayboldu bu oğlan yine? Ara şunu, ara bir ara. Hah. Cevap vermiyor mu?
Yok Mahmure ana vermiyor ya. Ama merak etme sen. Haceli bu kara kuru çirkin kızı bırakmaz burada. Gelir şimdi.
Bayram'a bir şey oldu. Bir şey yaptılar.
Irazcan'a? Hayırdır?
Kızım Bayram. Kamuran Bayram'ıma bir şey mi yaptı yoksa?
Yok yok, Bayram iyi, merak etme.
Peki jandarma niye burada?
Ee, Kamuran Bayram'a pusu kurmuş. Ama panikleme. Jandarma gitti yetişti kurtardı onu. Bayram iyi.
Vay imansız. Vay kitapsız. Vay şeytan. Vay iblis. Nasıl yapar bunu?
Oğlun evine dönüyordur şimdi Irazcan'la, sen merak etme.
İyi misin kardeşim?
Ne oldu?
Kamuran Hünkaroğlu geldiğimizi duyunca kaçmış. Her yerde onu arıyoruz.
Siz nereden haber aldınız?
Kamuran Hünkaroğlu hakkında ihbar var. Elif Hanım arayıp haber etmiş. Ayrıca Necip Hünkaroğlu'nu öldürmekten aranıyor.
Ne? Abisini o mu öldürmüş?
Onun öldürdüğüne dair güçlü deliller var. Her yere bakıyoruz. Senin aklına gidebileceği bir yer geliyorsa eğer söyle.
Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe.
Bana bakın. Size söylediğim saatte söylediğim sokakta olun, tamam mı?
Tamam beyim.
Kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Geçmişime olan öfkeme yenik düşüp nasıl doydum ona?
Sen nereden bileceksin ki sırrı? Nasıl bir canavar? Öz kardeşini öldürebilir. Nasıl bir vicdansızlıktır? Kimin aklına gelir bu?
Ama anlamam gerekirdi Elif. Dolduruşuna gelmemeliydim.
Elbet bulunacak o. Hiçbir yere kaçamaz. Sen merak etme. Yaptıklarının cezasını fazlasıyla çekecek.
Ay bu adam nereye kaçtı acaba ya? Ay, ay bunu inşallah yakalarlar, inşallah bulurlar jandarmalar. Ay şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi.
Kız ilahi anne ya. Kız eşya mı öyle tekerlemeyle arayıp bulasın?
Ah sen gül benim salak kızım, sen gül. Kamuran yakalanmaz da kaçarsa o zaman bakalım kimin ümüğüne çökecek bu adam. O zaman böyle pişmiş kelle gibi sırıtır kalırsın adamın karşısında.
Kız sen hangi akla hizmete gittin de jandarmaya verdin o ses kaydını?
Ya fena mı oldu işte? Herkes onu arıyor şimdi. Yakalansın da ettiklerinin cezasını çeksin o. Hem şimdi o jandarmanın elinden de kolay kolay kurtulamaz. Sen merak etme anneciğim.
He, yakalanacak diyorsun yani.
Yakalanacak tabii. O yakalanacak, biz de ebediyen kurtulacağız ondan.
Kız yakalanırsa bu sefer baban da okkanın altına gider ya. Ha? Kamuran bu, manyak bu adam. Suçu onun üstüne atıverirse ne olacak?
Kız anne ses kaydında kendi itiraf etti ya. Kız merak etme, hiçbir şey olmaz benim babama.
Kız hadi babana hiçbir şey olmadı diyelim. Ya bu Kamuran derse ki bu çocuk benim çocuğum değildi. Bunlar bana kumpas kurdu. Bu çocuğu yutturdular bana derse ne yapacağız o zaman?
Kız anne ben kimin kızıyım ya? Ben Remziye'nin kızıyım, onu da düşündük sırrı.
Siz ne dediniz biraz önce? Bu çocuk Şerife'nin çocuğu değil mi? Boşuna şüphelenmemişim sizden. Demek her şey, her şey başından beri yalandı ha. O erken doğum olayı. Her şey, her şey yalandı.
Hiko bak canım sen şimdi şoka girdin farkındayım. Ama her şeyi biz sana açıklayabiliriz.
Neyi açıklayacaksın bana? Neyi? Ailece sahtekar olduğunuzu mu?